Herkese merhaba arkadaşlar. BİM marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. Yumurta sarısı ayırıcı fiyatı üç doksan beş. dört dilimli waffle makinesi iki yüz yirmi dokuz T L. Fakir taraklı saç düzleştirici yüz yetmiş dokuz T L. Cam kapaklı çelik tava yirmi sekiz santim ölçüsünde fiyatı elli T L. İkili oval tabak yirmi dört doksan. Karpuz dilimleme bıçağının fiyatı dokuz doksan. Mutfak önlüğü tutaç ve eldiven seti toplam fiyatı on altı doksan. Sinbo filtre kahve makinesi yedi fincan kapasiteli yüz otuz dokuz doksan fiyatı. beş yüz mililitrelik demlikli ofis bardakları dört farklı renk seçeneği var. Her biri otuz iki T L. üç yüz otuz mililitrelik ahşap kupa dokuz doksan beş. Üçlü emaye saklama kabı on dört, on altı, on sekiz santim ölçülerinde toplam fiyatı yetmiş dokuz T L. altı kişilik kahve fincan takımı, fincanlar seksen mililitrelik, fiyatı elli dokuz T L. otuz santim ölçüsünde menemen ve balık tavası altmış dokuz doksan. La markasından üçlü uzun meşrubat bardakları üç yüz seksen beş C C'lik, toplam fiyatı dokuz doksan. elli beş litrelik katlanır pazar arabası yetmiş beş T L. Metal ayaklı sandalyeler dört farklı renk seçeneği var. Her biri yetmiş T L. bir litrelik sütlük on dört doksan. yirmi beş watt gücünde narenciye sıkacağının fiyatı kırk beş T L. on sekiz santimlik sos tenceresi yirmi iki buçuk T L. bin sekiz yüz watt gücünde saç kurutma makinesi iki yıl garantili yetmiş dokuz lira fiyatı. Sensimeter Bluetooth tartı, vücut analiz özelliği iki yıl garantisi var, seksen dokuz doksan fiyatı. Çift kişilik İspanyol battaniye iki yüz çarpı iki yüz yirmi santim ölçülerinde fiyatı otuz dokuz doksan. on üç santim ölçüsünde plastik sabunluk üç doksan beş. sekiz yüz mililitrelik cam saklama kabının fiyatı beş doksan beş. dört bölmeli çerezlik on iki doksan. Farklı renk seçenekleri de olan limon sıkacağının fiyatı üç doksan. Nehir markasından beş parça servis takımı, takım içeriğinde kevgir, kepçe, çatal, kaşık ve kürek var. Toplam fiyatı yetmiş dört T L. Karabiber ve tuz değirmeni otuz iki doksan. Döner standlı altılı baharatlık seti otuz dört doksan. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz üç parçadan oluşan bambu şekerliğin fiyatı on dört doksan. Brownie döküm kek kalıbı yirmi dokuz çarpı yirmi dokuz santim ölçülerinde fiyatı yetmiş dokuz T L.
Granit üçlü güveç seti on altı on sekiz yirmi santim ölçülerinde toplam fiyatı yüz doksan dokuz lira. Kek saklama kabının fiyatı on iki doksan. bir buçuk litre hacimli kapaklı saklama kutusunun fiyatı altı doksan. Kilitli çekmeceli çalışma masası yüz doksan dokuz T L. Üçlü rattan set on iki doksan. on dokuz santimlik gökkuşağı kasenin fiyatı yedi doksan. Akordeon beyaz kapı yüz doksan dokuz lira. Çok amaçlı organizer kitaplık seksen dokuz T L. Beşli banyo takımı yetmiş dokuz doksan. İkili dekoratif kuş kafesi çerçeve otuz çarpı kırk beş santim ölçülerinde fiyatı yirmi bir buçuk lira. altı bölmeli kahvaltı seti otuz iki doksan. Kaşıklığın fiyatı yedi doksan. Kaydırmaz kesim panosu yirmi sekiz çarpı otuz üç santim ölçülerinde on iki doksan fiyatı. üç katlı dikiş kutusu yirmi dört doksan. Farklı renk seçenekleri de olan ekmek ve meyve kabının fiyatı dört buçuk lira. üç farklı renk seçeneği olan inci kayık tabağın fiyatı yedi doksan. beş buçuk litrelik oval kristal kasenin fiyatı yedi doksan. bir nokta iki litrelik vakum kapaklı saklama kabı on üç buçuk lira. yirmi sekiz santimlik kristal kek kabı kırk beş lira. dört nokta iki litrelik süzgeçli yuvarlak set on iki doksan. Kaymaz çift renkli tepsi kırk beş çarpı otuz altı santim ölçülerinde yirmi yedi doksan fiyatı. Çok amaçlı saklama kabı iki litrelik fiyatı on iki doksan. üç katlı sebzelik yirmi dokuz doksan. bir nokta sekiz litrelik mikrodalga tenceresinin fiyatı on doksan. Yumurta büyük teraryum kırk dokuz doksan. on altı santimlik sos tenceresinin fiyatı kırk iki buçuk lira. Ahşap ekmek kutusu kırk dört doksan beş. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz iki kişilik porselen fincan takımı, sekiz yüz mililitrelik cam cezve, yanında da Türk kahvesi hediyeli kırk dokuz doksan fiyatı. yirmi iki santim ölçüsünde Emaya lüks fritöz toplam üç parça elli beş lira fiyatı. bin beş yüz elli watt gücünde katmer gözleme sacı iki yıl garantili, fiyatı yüz on dokuz T L. Dekoratif ahşap mutfak saati yirmi dört doksan. yedi yüz elli mililitrelik küçük yağdanlık dört doksan.
Hisar markasından yedi parça granit gold tencere seti iki yüz doksan dokuz lira. altı kişilik kahve fincan takımı yetmiş dokuz doksan. Tekerlekli orta sehpanın fiyatı yüz doksan dokuz T L. yirmi altı santim ölçüsünde döküm tart kalıbı elli dokuz doksan. yirmi sekiz santim ölçüsünde döküm sağan yetmiş dört doksan. Emaya üçlü saklama kabı on dört, on altı, on sekiz santim ölçülerinde toplam fiyatı elli beş T L. Bambu bulaşık sepeti kırk sekiz T L. altı kişilik çay takımının fiyatı elli dokuz doksan beş. Mini fırın dolabının fiyatı seksen dokuz T L. Pliseli stor perde yüz çarpı iki yüz santim ölçülerinde kırk dört doksan fiyatı. yirmi sekiz santimlik ızgara tavası yüz yirmi dört T L. yirmi sekiz santimlik karnıyarık pilav tenceresi yüz on dokuz doksan beş. Tel pano duvar askılığı on dokuz doksan. İkili borosilikat cam kahve setinin fiyatı yirmi üç buçuk lira. Altılı kahve yanı su bardakları toplam fiyatı yirmi sekiz doksan. üç parça bebek mama seti otuz iki buçuk lira. yirmi dört parça altı kişilik yemek takımı yüz yetmiş dokuz lira. kırk çarpı yirmi beş santim ölçülerinde fırın kabı yirmi yedi buçuk lira. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. beş parça yağlık sirkelik ve baharat seti otuz sekiz lira fiyatı. BİM marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.